ne de bugün saygı duyuyorsun. Bir yıldan beri yapayalnız olduğumu biliyor muydun Zain? Yabancı bir şehirde, hiç tanımadığım insanların arasındayım. Senin kadar para kazanmıyor olabilirim. Ama onurumla yaşadım. Ve gelecekte de onurumla yaşamak istiyorum. Bu yüzden yalan söyledim. Yeniden evlendiğimi söyledim. Bugün hayatıma dönmene izin vermekle onurumu kaybetmeyi göze almak istemiyorum. O yüzden gitsen iyi olur. Rica ediyorum.
Aailiya lütfen canım. Bana bir şans daha ver.
Hayatıma geri dönmeni istemiyorum.
Aailiya! Lütfen dinle beni Aailiya. Aailiya! Bana bir şans daha ver Aailiya. Aailiya! Bir şans daha ver bana. Sana söz veriyorum her şey güzel olacak. Biliyorum benim seni sevdiğim gibi sen de beni seviyorsun Aailiya. Bunu yapma bize. Aailiya beni dinliyor musun? Biliyorum canım sen de çok üzgünsün ama lütfen bunu yapma, yapma. Aailiya, lütfen yapma bunu.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन।
ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ, अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
Hala sizi bekliyorum bayan. Nereye gideceğimizi söylemediniz.
Zain? Zain dur lütfen.
Üzgünüm ama duramam Aaliya. Bunu yapamam.
Dur dedim Zain.
Durmayacağım Aaliya. Bunu yapamam.
Sana hemen dur diyorum Zain. Yoksa yemin ederim atlarım. Dur dedim.
Aaliya lütfen.
Cidden çok iyi Aaliya. Müthiş tandır yapıyor. Belkıs tavsiye etti. Aşçılığı çok iyiymiş.
Öyle mi? Kim bu?
Aa, bunu ona sen sor.
Demek yeni eleman sensin. Neden yüzünü saklıyorsun? Haşlanacaksın. Tandır yapmayı biliyor musun? Adın ne senin? Sana adın ne olduğunu sordum. Hasta ruhlu biri bu. Tamam, yüzünü göster bana. Hadi, yüzünü göster dedim. Zeyn, elini mi yaktın? Sen burada ne yapıyorsun?
Ben burada acı çekiyorum, sen beni insafsızca sorguluyorsun. Aşçıyım ben, bir şeyler pişiriyorum.
Buraya nasıl geldin sen?
Belkıs yolladı beni.
Belkıs, sen yemek yapmaktan ne anlarsın ki?
Tabii ki anlarım. Ben yetenekli bir adamım. Aşçılık da bir sanattır.
Ne cüretle buraya gelebildin sen? Ne cüretle? Bunu nasıl yaparsın? Neden? Belkıs ne diye onu gönderdi ki? Aklını mı kaçırdı bu kız? Ya siz ikiniz? Sizin neyiniz var çocuklar?
Efendim, o sizi kurtardı. Buldozerin lokantayı yıkmasına da engel oldu. Bizim gözümüzde bir kahraman. Hem sizin iyi tanıdığınız biri zaten, değil mi?
Beni çok iyi tanır. Birbirimizi uzun zamandır tanırız.
Onu hemen gönderin gitsin buradan.
Efendim, bahsettiğiniz adam M K B şirketinin sahibi. Bunu asla yapamam. Burada çalışmayı kabul etmesi ne kadar mütevazı biri olduğunu gösteriyor. Bence ona teşekkür etmemiz gerekiyor.
Refik, sen mutfağa, işinin başına dön. Ben de Bay Rahman'la konuşayım. Siparişlerimiz ne oldu? Gelen giden oldu mu?
Ah. Yüksek sesle okuyun ki ben de duyabileyim. Tembellik istemiyorum. Yüksek sesle. Çalış sen de. Yoksa senin de canına okurum. Aylak herif.
Alo. Evet. Hiç mi kafan çalışmıyor? Biri çalan telefonu kapatıyorsa işi vardır. Müsait değilim işte. Evet. Ne vardı, ne istiyorsun?
Bayım,
Bana bayım falan deme. Sana çok kızgınım. Hiç mi utanmıyorsun? Dokuz gün oldu. Bir kere bile uğramadın. Telefon bile etmedin. Bayımmış.
bayım aslında sipariş vermek...
Sana satacak malım yok benim, o kadar.
Tamam. Sen bana mal satmazsan bu Haydarabad'da kimseden mal alamayacağım anlamına gelir. Ben de bu şehirden gitmek zorunda kalırım.
Dikkatli ol. Beni tehdit etme. Yoksa bunu pahalı ödetirim. <laughs> Lütfen canım. Bana bir daha böyle şeyler söyleme. Sen de çok iyi biliyorsun ki Haydarabad'a geldiğinden beri bundan en çok mutlu olan benim. Ee, sen neler yapıyorsun? Beni unuttun mu yoksa? Ha? Hiç özlemedin mi?
Ne diyebilirim ki Rahman Bey? Toplu düğün için gerekli malzemeleri almaya geldiğim günden beri her şey ters gitti. Bir sürü aksilik çıktı. Neyse, sen nasılsın? Her şey yolunda mı?
<laughs> Allah'a çok şükür. İşlerim yolunda gidiyor. Çocuklar da sürekli yanımda. Daha ne isteyebilirim ki? <laughs> Peki sen nasılsın? Sesin sanki çok keyifsiz gibi. Orada her şey yolunda mı?
Pek sayılmaz Rahman Bey. Bugün lokantaya yarı deli biri geldi. Burada aşçılık yapmak istiyor. Ona istemediğimi söyledim. Buradan gitmesini istedim. Ama beni dinlemiyor. Terbiyesizin biri işte. Varlığı bile beni rahatsız ediyor.
Yaptığın yemeklerin hepsi birbirinden güzel. Bir yıl önce yaptıkların gibi.
इश्क दुआ, इश्क खुदा, इश्क में दिल की सदा।
Ben oraya gelene kadar bekle. Merak etme, bunu ben hallederim. Veya onu bana yolla. Ona hak ettiği dersi veririm ben. Yolla gelsin bana. Kim demiştin? Adı ne o herifin?
Zain, Zain, Zain.
Zain? Hangi Zain? Kocan olan Zain mi?
Ee, Rahman Bey, yapacak çok işim var. Sonra konuşuruz. Hayırlı günler.
Canım.
Baksana. Sana diyorum.
Buyurun efendim.
Burada çalışmak için çok isteklisin değil mi?
Evet efendim öyle.
Bir şeyler yap o zaman. Rahman Bey'in çiftliğine git. Birkaç piliç de yumurta getir.
Bu işteki ilk görevim yani. Sana çok yetenekli biri olduğunu söylemiştim baba.
Refik.
Buyurun.
Ona adresi ver. Biraz da para.
Büyük sözü dinlemeyen cahildir.
Hayır çocuklar. Doğrusu büyük sözü dinlemeyen ahmaktır olmalı.
Büyük sözü dinlemeyen cahildir.
Tekrar edelim. Hep beraber söyleyelim. Büyük sözü dinlemeyen ahmaktır.
Büyük sözü dinlemeyen cahildir.
Aferin size.
Hey sen! <laughs> Şapşal herif. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Ne diye çocuklarımı rahatsız ediyorsun? Yürü, defol çabuk. Defol git buradan.
Ee, selamun aleyküm beyefendi.
Selamın sende kalsın. Ne istiyorsun?
Lütfen bu kadar kızacak bir şey yok.
Seni bir daha çocuklarımın yanında görmeyeyim.
Buraya piliç ve yumurta almak için geldim. Beni Aliya gönderdi. Ben Aliya'nın...
Ha, şimdi anladım. Aliya'nın çırağısın. Hmm. Sen onun elemanısın öyle mi?
Evet.
Ali haber vermişti. Tavuk da istiyor sanırım. Kafeslerden alabilirsin.
Kafese mi gireceğim? Ben bugüne kadar onları yedim sadece. Hepsi bu. Tavuk tutmak benim yapabileceğim bir iş değil. E, şaka yapıyorsunuz herhalde.
Ağır ol da molla desinler. Şaka yapar gibi mi duruyorum? Aliya'nın yerinde çalışmak istiyor musun? O zaman içeri gir ve tut onları. Ama çok dikkat et, onlara zarar verme. Yoksa ben senin canını yakarım.
Tamam, ben gidip tavukları alayım.
Aferin. Çocuklar, şapşalların söylediklerine kulak asmak yok. Tekrarlayın.
Şapşalların söylediklerine kulak asmak yok.
Güzel, devam.
Bu da Aliya gibi laftan anlamıyor. Senin işin bitmedi ama yine görüşeceğiz. Bu daha efendi gibi duruyor. Aynı ben. Önce onu alayım. Aa, Yakaladım. Hayır olamaz.
इश्क का जज़्बा सबसे जुदा है, इश्क खुदा है, इश्क खुदा है। इश्क इबादत इश्क रज़ा है, इश्क मोहब्बत इश्क खुदा है, इश्क इबादत इश्क रज़ा है, इश्क मोहब्बत इश्क खुदा है। इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क है, इश्क इश्क ये इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क है, इश्क इश्क ये इश्क इश्क है, इश्क इश्क मेरा इश्क इश्क है, इश्क इश्क ये इश्क इश्क है, इश्क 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 है।